Aileme söyledim önce. Türkiye'de bir ilke imza atacağımı, Türkiye'deki Boşnak böreğini marka yapacağımı, bana destek olur musunuz diye böyle bir yola çıktım. 3 bayan olarak kız kardeşim, gelinimiz ve ben ve ev hanımı idi gelinimiz. Ben de o dönemde başka bir yerde çalışıyordum ama böyle bir şeye karar verdim. Küçük küçük böyle eşe yöresel yemekler yapmaya başladık. Daha sonra Ege mutfağı, otlar, Türk mutfağından, Boşnak börekleri sadece değil yemek de oldu. Lokanta oldum artık. Şu anda çok iyi gidiyorum, çok memnunum. Bizim için işte emek demek çalışmak, çok çalışmak, kafa yormak demek. Yılmayacaksınız, çalışacaksınız, hedefleriniz olacak, bıkmadan, yorulmadan. Ben yapıyorsam siz de yaparsınız mantığıyla gidiyorum ve çok insan bu sektöre girdi. Yaptığım işi seviyorum. Yani yaptığınız ne olursa olsun işinizi severek yaparsanız o size zor gelmez. Profesyonel aşçım yok, profesyonel işçilerim yok. Kendim de zaten profesyonel olarak başlamadım bu işe. Tamamen aileden, annemizden öğrendiğimiz şeylerle başladık. Kadınlara yönelik hani istihdam sağlamaya çalışıyorum ve evde oturan kadınlar oluyor daha çok. Hatta geldiklerinde iş için birazcık böyle işte ben hiç çalışmadım diyor. Fark etmez, evde yemek yaptın mı diyorum. Yapıyorum. Yapıyorsan burada da biraz daha hızlı öğreneceksin. O kadar. Şu anda İzmir'de çok fazla kadın işletmeci var. Bir dönem ben de Lokantacılar Odası'nda yönetim kurulu olarak hani bayan olarak görev yaptım. Ben orada gördüm hani bu kadar çok işte bayanların arttığını. Bu da güzel bir şey. Yani evde oturan kadınlar artık hani üretim yapıyor. Evde de üretiyor, satıyor. Daha sonra küçük bir dükkan açıp, işletme açıp işte giderek büyüyor. İşimin daha yeni başındayken 2007-2006 yıllarında falan hani işi geliştirmeye çalışıyorum, büyütmeye çalışıyorum. Yetmemeye başladı. Bir yer kiralamam lazım, bir yer daha tutmam lazım falan. Bankalara başvurdum ama Halk Bankası bunu gerçekleştirdi ve onun için bende çok büyük ayrıcalığı var. Beni aile gibi karşıladılar. Yani o çok önemli. Gittiğinizde sizi güler yüzle karşılayacak, size soracak yani ne istiyorsunuz ya da biz mesela ne istediğimizi onlara söylediğimizde bize çözüm önerisi sunmaları gerekir, yönlendirmeleri gerekir ki ben bunu çok yaşadım ve gerçekten memnunum. Halkbank benim için ayrıcalıklı gerçekten.
Müdürümüz her gün burada, çalışanlar da öyle. Vallahi iyi ki Halk Bankası'nı seçmişim, iyi ki Halkbanklıyım. Halk Bankası'ndan emekli kartım var. Emekliyim kendim ama hiç emekli maaşımı almıyorum. Kendime böyle şey edindim. Bu iş yerini açtığımda bu paramla, yani emekli kartımı bir çocuğa vermek. Her 2 yılda bir, yani bir öğrenci okutmak gibi 15 yıldır yaklaşık öğrenci okutuyorum. Yani onlara burs veriyorum. Bana hep sorular geldi. Kimi örnek aldınız diye. Ben her zaman aileme örnek aldım dedim. Hiç uzağa gitmedim. Kendim örnekim zaten dedim. Toplumdaki bizim gibi insanlar da örnek olabiliyor. Neden? Bir kadın olarak ne güzel açtı, Türkiye'de marka oldu falan deyip cesaretlenen insanlar da var. Ve bunları görüyoruz. Ben mutluyum şahsen.